Herkese merhaba Always'lar. Bugün size neden video atamadığımı ve sizin kanal bir tane kanala abone olmanız gerekiyor. Yani ben istiyorum. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, öncelikle neden video atamıyorum onu söyleyeyim. Sınav haftasındaydık, o yüzden çok fazla video çekemiyorum. Sınavlarım da yüksek zaten. Ama son iki sınavımız kaldı. Pardon, üç. Evet, iki. O sınavlarda bitince din kültürü falan kaldı. O sınavlarda bitince artık video atarım herhalde. Sonra arkadaşlar ikinci şeyimizi de söyleyeyim. Bir de bu arada görüntülenme için teşekkürler. Bakar mısınız kaç görüntülenme olmuşuz? Ya biz ne kadar hızlı büyüyen bir family'yiz. Al, al. <laughs> Aileyiz. Allah. Aile. Aileyiz. Çok güzel bir aileyiz. Yazıma bakmayın. Kalemden <laughs> yazıyoruz ya. Şunu temizledim. Evet. Görüntülenmemiz iki yüz ise abone sayımız neden dokuz abone? Ya vallahi şurada oturup ağlamak istiyorum. <laughs> Neden yani? Neyse, lütfen azıcık abone sayımızı da yükseltebiliriz. Değil mi? Değil mi? Neyse, şimdi size hemen abone olmanız gereken bir tane kanal var. Onu göstereceğim. Geçmiş, hayır. Aga Bey. Aga Bey'e girelim. Allah. Tamam bye. Heh. Bu kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ismini de size şöyle göstereyim. Allah. Geliyorum. Arkadaşlar bu kanala da abone olursanız sevinirim. Abimin kanalıdır. Yine güzel videoları var abimin de. Ama sizle ilgili değil bence. Toca Boca ile çekmiyor çünkü. Neyse, bu kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. <laughs> Ama ailemden çok seviyorum. <laughs> O kadar değil yani. Neyse. Ama seviyorum yani, unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Birazdan yükleyeceğim bu videoyu. Bay bay.